Merhabalar dostlar, arkadaşlar 7 Temmuz 2025. Şimdi aşırı alım bölgesinde bakın arkadaşlar, aşırı alım bölgesindeki hisselere dikkat etmekte fayda var. RSI olarak bakın bunlar düşecek anlamına gelmiyor. Teknik olarak arkadaşlar açıklaması şu, daha basit anlaşılabilir şekilde ederinden fazla. Örnek veriyorum, pazarda 1 kilo elma ortalama fiyat kaç lira? 40 lira. Ama size diyorlar kardeşim bu elma altın boyalı 500 lira. İşte bu hani elma niteliğine bakarsanız evet ederinden fazla ama başka özel durum var mı yok mu? Mesela Agani'ye iyi gelir mi? <laughs> Kalbe falan iyi gelir mi bilmiyorum. Ama içinde elma bazına bakarsak pahalı. Şimdi teknik anlamda böyle bir durum var arkadaşlar. Bakın burada RSI'nin 70 üzerinde olan değerleri teknik anlamda yani ederinden fazla anlamına gelebiliyor. Bu düşecek anlamına gelmiyor. Yalnız düzeltme yaparsa yani anamız ağlar gibi <laughs> daha basit böyle bir durum söyleyebiliriz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bakın en son örneğini şunu da söyleyeyim. Turex'te böyle bir durum oldu. Begyo'da böyle bir durum oldu. Gedik'te, Eskar'da da böyle bir durumlar oluşmaya başlıyor arkadaşlar. Dikkat etmekte fayda var. Bakın ondan sonra tutulamıyor. Gerçekten tutulamıyor. Ama bu düşeceği anlamına gelmiyor. Hisseler yükselebilir. Bakın buradan Megap mesela arkadaşlar geçen ay 85'in üzerindeydi ve hala 85'in üzerinde. Ha 90'ı geçer mi? Geçebilir. Ama 90'ı geçtikten sonra canı sıkılır da ister 91'de, ister 92'de, ister 93, 94, 95, 96'da isterse Turex gibi 97'den <laughs> arkadaşlar dönerse o zaman yandı gülüm keten alba olma ihtimali olabilir. Neyse burada amacımız korkutmak değil arkadaşlar. Tedbirli olun. Bakın hisseyi satın demiyorum. Tutun da demiyorum, alın da demiyorum. Sadece kendinize bir stop loss değeri belirleyin. Örnek veriyorum, kafadan atıyorum. Mesela Mega 5.48 ya, bu 5.40'ın altına düşerse benim bunu yavaş yavaş elden çıkarmam gerekebilir gibi veya 5.30 veya 5.47. Bu tamamen sizin yoğurt yiyiş şeklinizle ilgili. Velhasıl gelelim buraya. Mega Polietilen arkadaşlar 87,69 RSI değerinde. Metemtur 87,12. Efor'a baktığımız zaman 86 ve Esenboğa'da 85 arkadaşlar. 85,65. Bu 4 hisse de arkadaşlar 85'in üzerinde, haberiniz olsun. Diğer 70 değerin üzerindeki olan diğer hisselere göre biraz daha dikkatli olmanız gerektirecek durum diye düşünüyorum ben. Hayırlısı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Üye olursanız daha da memnun olurum. İyi günler arkadaşlar.